Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evde hızlı bir şekilde çiğ köfte nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben daha çok hızlı olsun diye hemen bulgurumu, burada 1,5 kilo bulgur var. 7 adet et suyu ve 8 bardak suyla beraber, kaynattığım suyla beraber bulgurumu ıslatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bulgurumuz çok çabuk yumuşuyor ve çok fazla yoğurmamıza gerek kalmıyor. Özellikle şu köşelerde çok kuru bulgur kalıyor. Bu kadar su yeter. Bu şekilde kaşığımızla beraber bulgurumuzu iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bu bulgurumuzun üstünü kapatacağız ve bulgurun iyice yumuşamasını bekleyeceğiz. Evet, bu şekilde böyle büyük tepsiyle üstünü kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizin sosu için burada 2,5 bardak kadar isot var. Normal bir acı için bu. Siz daha acı seviyorsanız daha çok veya daha az koyabilirsiniz. Bunun üstüne bir bardak su ekliyoruz arkadaşlar. Isotumuz bu şekilde suyla beraber yaklaşık yarım saat bekleyecek arkadaşlar. Isot bu şekilde daha çok yumuşuyor ve çiğ köfteye güzel bir renk veriyor. Daha koyu bir renk veriyor arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. 2,5 su bardağı isot ve bir bardak suyla beraber iyice karıştırdık arkadaşlar isotumuzu ve yarım saat bunun dinlenmesini bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra bu şekilde karıştırdık ve yarım saat bekliyoruz. Yarım saat sonra sosun devamını ekleyip çiğ köftemizi hazır hale gelecek. Çiğ köftemi de ben suyla ıslattıktan sonra 40 dakika ile 1 saat arasında onun da yumuşamasını bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra sosumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, isotumuz yumuşadı. Üstüne 1,5 kaşık kadar domates salçası ekledik. Burada da 3 diş sarımsak ve 1,5 soğan var. Bunu da üstüne ekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1,5 kaşık salça, domates salçası ve 1,5 soğan, 3 diş de sarımsak var burada şu anda arkadaşlar. Sosumuzun içine ekledik. Evet arkadaşlar, şu anda da BİM'den aldığımız acılı ketçap. Buranın üstüne tam olarak bir paket acılı ketçapı boşaltacağız arkadaşlar. BİM her zaman olduğu gibi <laughs> imdadımıza yetişiyor. <laughs> Emin olun arkadaşlar, çok güzel lezzetli bir çiğ köfte ortaya çıkacak. Sürekli yaptığımız ve yediğimiz bir tarif. Evet arkadaşlar, ketçapımızı boşalttık. Şu anda karışımımızı bir güzel karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuzu güzelce karıştırdık. Şu anda sosumuz çiğ köfte ile buluşmaya hazır. Daha doğrusu çiğ köfte bulgurumuzla. Evet arkadaşlar, bulgurumuz yaklaşık 50-55 dakika kadar bekledi. Üstünü açıyoruz bulgurumuzu. Az önce hazırladığımız sosumuz da burada. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bizim yaptığımız şu an Urfa ya da Adıyaman herhangi bir usul çiğ köfte değil. Kendimiz evde hızlı bir şekilde yapmak için, yemek için yaptığımız bir çiğ köfte. Şimdi arkadaşlar, bulgurumuz gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Tamamen yumuşamış güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu üstüne güzel bir şekilde ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, sosumuzu üstüne ekledik. Burada 1,5 kilo kadar bulgur var arkadaşlar. Siz isteğinize göre bulguru daha az ya da daha fazla yapabilirsiniz. Malzemeyi de aynı şekilde hesaplı bir şekilde az koyabilirsiniz. Evet, şu anda yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi hazırladık arkadaşlar. Sosumuzu bulgura ekledik. Gördüğünüz gibi şu şekilde çok güzel koyu bir renk aldı. Bunu şu anda yoğuracağız arkadaşlar. Daha sonra sıvı yağ ekleyeceğiz. Bulgur daha yumuşasın diye. Baharatlarımız var daha ekleyeceğimiz. Onları ekledikten sonra tabii ki çiğ köfte biraz daha açık bir renge bürünecek. Şu anda 20 dakika kadar bu çiğ köftemizi bu şekilde arkadaşlar yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 15-20 dakika kadar çiğ köftemizi yoğurduk ve 2 bardak sıvı yağımızı ekliyoruz arkadaşlar üstüne. Siz dilerseniz eğer sizi rahatsız etmiyorsa zeytinyağı da koyabilirsiniz. Bu şekilde sıvı yağla beraber arkadaşlar en az 20 dakika kadar tekrar yoğuracağız.
Şimdi arkadaşlar sıvı yağla beraber çiğ köftemiz daha yumuşuyor ve yoğurması daha rahat oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz şeklimiz küçük, biraz oluyor, misafirimiz gelecek. O yüzden biraz fazla olur. Siz daha bir şekilde malzemesini misafirlere daha koyarak daha rahat şekilde yoğurabilir, çiğ köftenizi hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıvı yağ döktükten sonra çiğ köftemizi yoğurmaya devam ederken ben göz kararı yaptım tabii ki. 4 ya da 5 kaşık kadar nar ekşisi eklemeyi unutmuyoruz. Siz eğer nar ekşisini seviyorsanız daha fazla ya da daha az koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi yaklaşık 20-25 dakika kadar yoğurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar kimyon, burada da 2 tatlı kaşığı kadar çiğ köfte baharatımız var arkadaşlar. Onu da ekliyoruz. Bu son aşama arkadaşlar. Bu şekilde baharatlarımızla beraber çiğ köftemizi 20 dakika kadar yoğurduktan sonra çiğ köftemiz hazır olacak arkadaşlar. Hazır hale gelmiş olacak inşallah. Gerçekten çok lezzetli bir çiğ köfte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftemizin yoğurması bitti. Artık servis tabağına alabiliriz. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz bitti. Servis tabaklarımız hazır. Arkadaşlar beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.